Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle Pico Park'tan uzun süre sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Biraz fazla arkadaşlar kestik. Bakın kesmiş gibi oldunuz.
Yarrak gibi amına koyayım.
Fazla bir uzun süre oldu ama devam ediyoruz bir şekilde.
Çok çok fazla uzun süre ve yanımızda, evet, yanımızda Hasocuk var.
Kanalın ilk videolarıydı bu. Ama
Yes!
Teknik aksaklıklar sebebiyle ara vermiş.
Üçlü Pico Park.
uzun bir süre yoktu, geri geldi. Üçlü oyunlarda
Evet.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik, geri geldik.
Pico Park. Evet, raconlar kesildi, laflar söylendi ve şimdi oyuna geçiyoruz. Pico Park'ta beyin yanmaca yapıyoruz arkadaşlar.
beyinler yanacak.
35 IQ Pico Park kaldığı yerden devam ediyor.
Aa,
Tetris.
bir dakika şimdi.
Al siktir yani.
Bir dakika. Bunda ne yapıyorduk?
Baba ben sarı mıyım? Ben yeşil miyim?
Ben maviyim.
Baba bak. Sarı sarı sen ne yapıyorsun sarı?
<laughs>
Sarı ne yapıyor? Sarı şu an provoke yapıyor baba.
Sarı ağzına sıçtı. Şeyleri nasıl çeviriyorsunuz lan?
Sarı. Baba Space'le.
Oğlum şeyle Space.
Ha, tamam.
Evet.
Ben mal oldum, evet.
Space'le bak bak arkadaşlar full dolması lazım biliyorsunuz herhalde, anlatmamıza gerek yok.
Dolmadı ki oğlum. Bir tane boşluk var en altta.
Ya oğlum onu son anda yanaştıramadım işte ya.
Hop. Son anda yanaştırman lazım. Aa!
<laughs>
Hataya bak. Yeşil nasıl bir hata yaptı o yeşil ya? <laughs>
Arkadaşlar boku yedik.
Aso. Aso şöyle. Aso ne yaptın?
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor? Baba şu an dur şuraya yeşil ben gireceğim. Aa, Haso ne yapıyor? Mavi.
Abi biz Z kuşağıyız amına koyayım. Hayatımızda Tetris mi görmüşüz ya?
Mavi kim mavi? Mavi kim?
Benim
Sen bir aptalsın bu arada, sana onu söyleyeyim.
galiba biraz büyük bir
Sen bozdun. Sen, sağ tarafı sen bozdun.
<laughs>
Sağ tarafta bir ümidimiz vardı, o gitti. Oğlum niye hep geliyor? Dur.
Solu bozmayın da hep şey geliyor. Haso girme oraya. Haso, Haso, Haso.
Haso çevir. Mavi çevir.
Haso girme oraya. Neyse toparladım. Toparladım.
Baba. Baba şuradan soktum. Aha yiyor yiyor. Yiyor yiyor vallahi yiyor. Şuraya soksaydın sen şuraya bak
Yedi yedi.
Hayır girme oraya, yeşil girmeseydin oraya.
bak. Ben girdim ki. Ben girdim ki.
Girme. Eriyor la, eriyor la.
Hadi oğlum hadi iyiyiz, iyiyiz, hadi iyiyiz iyiyiz.
Biz Z kuşağıyız oğlum.
Dur ben şuraya giriyorum. Şuraya giriyorum. Çok iyi girdim. Emir orayı şey yap sarı.
Lan bırak orayı.
Ha, çok iyi yaptın. Çok iyi yaptın. Hop ben de buraya girdim.
Niye eksilmedi orası?
Bak şuraya şöyle girdiğim zaman tamam.
Silmesi lazım artık bir yerlere.
Şuraya girdim. Okey.
Buraya giriyorum ben.
Aa, ah, hayır yanlış yaptım.
Hop.
Hata yaptım. Hata yaptım.
Şuraya gireceğim. Hadi. Lan abi Bekir sıçtın.
Hop, buraya girdim.
Sıçtın bize sıçtın.
Hayır.
Aa sarı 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 sarı.
Hayır hayır.
Sarı kim? Haso değil mi?
Hayır. Sarı Haso. Bok yiyoruz arkadaşlar.
Haso sıçtı. Haso sıçtın.
Haso.
Haso sıçtın. Haso ağzında sıçtın Haso.
Haso.
Yarrağı yedik.
Haso.
Beyler biraz daha konsantre baba.
Bak ilk sıradan yapar. Bak daha hiçbir şey birikmeden direkt ilk sırayı yok edelim ya.
Bak bak. Tamam. Tamam tamam. Öyle öyle. Sarı sen en sağa kay. Mavi sen orada kal. Ben şunu şey yapayım. Böyle yapayım.
Ben de geliyorum oraya.
Buraya mavi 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 mavi.
Ben de geliyorum.
Emir mavi sendin değil mi lan? Bak karıştırma.
Evet benim. Mavi, sarı, yeşil herkes herkese.
Baba, baba bak.
Hadi yok ol. Oo, tamam bir daha şimdi aynısı.
Tamam ben buraya yatıyorum.
Bak.
Ben sağ tarafa yattım.
Buraya girdim.
Ben de şu ortaya giriyorum.
Mavi.
Yap sarı lacivert yat.
Sarı lacivert yok. Sarı lacivert.
<laughs>
Ananı girdi. <laughs> Piç girdi. Sen de oraya gir. Çok iyi.
Ben de buraya geliyorum abi.
Baba, baba akılla oynayacaksın ya.
Yavaş yavaş.
Akılla.
Şimdi şu köşeye girmek lazım.
Ben şuraya. Ben
Oraya Haso girer. Haso na yeşil. Ne yaptı?
Yeşil benim. Oğlum bu şuraya bak.
Gir gir en sola gir, en sola gir.
Çubuk, çubuk sokacağım buraya.
Ha çubuk geldi tamam çubuk geldi okey.
Baba. Bu baba ben sadece anı tutmuyorum.
Haso oraya sen girme, oraya ben cuk oturuyorum. Haso oraya ben cuk oturuyorum ha.
Tamam.
Tamam. Şurada
Ben şu en sağa gireceğim. Çubuğum ben. Şuraya. Heh, tamam güzel. Güzel.
ben çubuğum şuraya girersem.
Abi sarı lacivert, sarı lacivert.
Aa Emir.
Emir götünden sikeyim seni Emir.
Emir. Oh, of son anda kurtardım orayı. Güzel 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 güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şuraya giriyorum. Bak çok iyi yere giriyorum.
Arkadaşlar bir an beyin şeyi yaşadım.
Evet. 35 IQ'nun bir geliş gidişi.
35 IQ'm bir geldi gitti benim.
Evet evet. Sıkıntı yok baba, normaldir normaldir.
Güzel ben buraya girdim bir şekilde.
Ama biraz hızlandıralım ya.
Gir gir boşluğa gir.
Dur ben şuraya giriyorum.
Boşluğa geliyorum.
Hop.
İki sıra birden gidecek hadi.
Ay, Haso. Lan oğlum ben.
<laughs>
Ya. Arkadaşlar gördünüz mü o yeşille sarı ne yaşadı? Neyse son 3 tane kaldı baba. Her türlü biter.
İnşallah.
Biter biter. Haso kim? Emir ne yapıyorsun ya?
Böyle.
Baba ben şuraya. Ananı sikeyim çok
Şu ikiyi
Oğlum ne
yanlış yaptım ama
tamamlayınca gidecek.
yaptınız?
düzeltilebilir. Düzeltebilir. Düzeltilebilir. Ulan Haso şu benim yanıma girseydin ya. Çok iyi.
Ben cuk
Oğlum
Dur düzelt.
oturdum. Şuraya da cuk.
iyi geldik buradan sonra sıçmayalım
Düzelt.
Buraya da cuk oturuyorum.
Allah aşkına.
Buraya da cuk oturuyorum.
Çok iyi.
Buraya cuk oturuyorum.
Şu araya kimse giremiyor.
Buraya da cuk oturuyorum. Ananı sikeyim, arada bir tane eksik kalmış.
Baba şu an çok şuraya gideceğim. Ya sarı sarı çekil.
Hadi bir tane daha bitmiş olması. Lan nasıl bitmez?
Baba şuraya bir tane sarı oraya sen şey yap. Baba ne oluyor?
Baba ben burayı fullledim şu an. Buradan bir şeylerin gitmesi. Ha, gitti.
Baba gitti. Tamam. Tamam bitti bitti bitti. Ne oluyor?
Burada gitmesi lazım. Bir tane daha gitmesi lazım ha.
Tamam.
Ben baksana maviyle sur ördüm çünkü ha.
Tamam. Yes.
Anahtarı alın gidin baba. Anahtarı alın gidin.
Bravo.
Of.
Bravo.
Oğlum ben giremedim.
İlk başta
Gireceğim her türlü.
her türlü gireceğim. Mecbur gireceğim zaten. <laughs> Başka bir şansın yok.
Ha. Lan nasıl gireceğimi unutmuşum o yüzden giremedim.
Arkadaşlar ilk oyunu güzel bir şekilde.
İlk başta biraz takıldık ama sonra çözdük oyunu.
Evet, bir ufak bir takılma.
Çözdükten sonra sıkıntı yok.
No problemo. Hemen ikinciyle hız kesmeden devam edelim. Abi bu arada ne söylemedik?
Ne söylemedik abi?
Baba arkadaşlar da şu üçlü oyunun altına bir abone olup like atsın.
Dur bakayım. Oyunu geçtik.
Kafa, kafa, top gidiyor, top gidiyor, top
Oyunu.
Oğlum sıkıştı burada top.
gidiyor. Top gidiyor.
Açı kap. Sarı açıyı kapatmış o top gitmez.
Baba sektir. Baba şu bende sekti.
Açı kapalı, açı kapalı.
Vurdum kafayı. Baba Higuain, Higuain. Baba kafa bende. Tak çıktım kafaya.
Oğlum artık şey yapın.
Icardi gibiyim.
Ben...
Icardi gibiyim. Oğlum mavi niye gidiyorsun? Ben direkt onu vuracaktım sola.
Oğlum açı kapalı, açı kapalı.
Hop hop. Vuruyorum kafaları Icardi gibiyim arkadaşlar biliyorsunuz.
Oğlum artık şunları vurun lan. Bir tane top kaldı.
Hop.
2.
Lan bir top. Oğlum sen gerizekalısınız. Bir topa mı kayıt olamıyorsunuz? Baba yeter artık.
Baba. <laughs> Hadi hadi.
Sağ açılsın. Sağ açılsın. Çok iyi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Çık çık çık. Düz vur. Düz vur. Baba 3 kişi niye biz aynı yere top vuruyoruz ya?
Hadi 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 bir tane daha.
Biraz açılın açılın, top kaçmasın.
Baba çünkü bir tane top var oğlum.
Hadi.
Tamam
Oğlum
Bir tane kaldı oğlum.
açılın baba, sıkışmaya gerek yok ki.
açı kapalı, açı kapalı.
Aptal değilsiniz, vurursun bir tane topa.
Baba vuruyoruz da şu kırmızıyı vurmamız lazım.
İlla ki
Vurdum.
kümelenmeye ne gerek var?
Vurduk. Vurdum.
Bu sefer topa
Vurdum. Vurdum be.
Aa!
Icardi miyim be?
top ben Icardi gibiyim. Top düşerse yalnız bitiyor yine herhalde değil mi?
<laughs> Herhalde.
Herhalde bitiyor gibi. Ne yapsam? <laughs>
Orospu çocuğu sen girmezsin.
Çıkarım.
Arkadaşlar bu bir hainliktir. Bu bir hainliktir.
Oo, tamam gir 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 gir.
Arkadaşlar bu bir hainliktir.
Tamam lan girin girin, tamam giriyorum giriyorum gidiyorum. Tamam gidiyorum.
Arkadaşlar bu bir hainliktir. Ben de çıkarıyorum.
Tamam giriyorum girin. Lan girin girin, top gidecek, top düşecek, top düşecek, girin. Lan girin. Lan gir, lan gir. Oo. Girseniz oğlum. Lan giriyorum tamam.
E gir abi. Gir abi sen.
Tamam. Girdim. Lan top düşüyor. Aa, bir bok olmuyormuş.
Bitmiyormuş ya.
Boşu boşuna heyecan yaşamışız.
Boşu boşuna bir dakikamız gitti arkadaşlar.
<laughs> Evet, pişlik uğruna her şeyi yapar. <laughs> Abi bu ne hız ya. Hemen üçüncü oyun. Tak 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 tak.
Siz bu kadar piç bir üçlü gör. Aa yine mi?
Aha Tetris Tetris. Bu sefer speed.
Abi yeter. Bu sefer hızlı ama.
Yeter.
Bir şey diyeceğim. Bakın öğrendik, öğrendik, çözdük, bitiriyoruz.
Evet, evet.
Şuraya giriyorum ben.
Baba sarı sağa geç, sarı sağa geç.
Dur dur dur.
Baba yapış oraya. Çok iyi, çok iyi. Ben oraya çubuk olarak gitseydim daha iyi olurdu. Neyse ben böyle geçtim.
Ben şöyle geçtim. Çubuk yap oraya, sarı çubuk yap. Tamam. Çok iyi.
Bak ben evet <laughs> ananı sikeyim, kafam karıştı.
Yalnız hızından kafa karıştırıyor. Ananız kafamı karıştırıyor. Kafam karıştı.
Kafanı sikeyim dedim ben.
<laughs>
Lan sarı yüzünden olan giren bana girdi.
Kafam karıştı abi.
Ben ne güzel oraya kule yapmıştım.
Siktir lan 10 numara yerleşti.
<laughs> Biz.
Sarı aso, sarı aso hepsi aso. Lan sarı ne yaptı? Sarı ne yaptı? Aptal mısın sarı? Şuraya çubuk olarak girelim.
Oğlum çok hızlı akıyor amına koyayım.
Baba harbi çok hızlı akıyor amına koyayım. Hızlı.
Baba herkes kendi tarafına baksın.
Baba ben tamam.
Herkes kendi tarafına.
Sakin. Baba sakin. Baba sakin. Çubuk olarak koyuyorum. Ananı sikeyim. Oraya bak. Güzel bir play. Aa yapamadım. Çok.
Arkadaşlar ben kendi tarafımı bayağı düzledim.
Şuraya bir çubuk girmesi lazım.
Ben gidiyorum.
Şuraya, lan şuradaki araya bir çubuk.
Of.
Şu araya dur. Ben şuraya bir çubuk sokarsam çok olacak.
Ama bir çubuğu soktum sonra yok oldum.
Oo.
Şu araya ben de bir çubuk sokuyorum. Orayı fullleyin şimdi.
Sok. Çok iyi. Bak şuraya.
6 kaldı. Bu kadar gelmişken yanmayalım.
Çok iyi gördüm. Bekleyin.
Çok iyi. Oraya bir çubuk sok.
Of son anda bir...
Çok iyi. Aa ben bir hata
Oğlum
Aa bir şey
yaptım.
ne oluyor?
diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aa çok hızlandı.
Oğlum ne oluyor?
Baba çok hızlandı. Oha oha oha. Bu kadarı da fazla ama ayıptır amına koyayım ya. Oğlum bu kadarı fazla değil mi?
Arkadaşlar bu kadarı biraz fazla
Bana çok
Oğlum ne oluyor?
olmadı. Götü.
bana oha. Baba bu ne? Arkadaşlar <laughs> bu ne? Lan bari baştan hata yapmayın.
Oğlum çok iyi gelmiştik ya.
Kayseri.
Çok iyi gelmiştik ya.
Ama 5. Demek ki son 5 tane kala aşırı hızlanıyor. Öyle bir şey var galiba.
Ben şuraya bir çubuk girelim. Bak mavi senin bıraktığın boşluk yüzünden.
Ben dümdüz kare yapıyorum da bir tane boşluk var orada. Herkes kendi önüne kare yapsa çözülecek aslında.
Hop şuraya şuraya.
Bak sen de yap. Sarı da yapıyor şu an.
Ah çok iyi yaptım bak. Kendimi nasıl kareledim bak. Yeşil yeşil yeşili izleyin.
Ananı sikeyim.
Hop şurayı izle.
Arkadaşlar sıçtım ben.
Ya ne yapıyorsun mavi, sağa kay biraz. Artık orayı bırak.
Tamam oğlum toparlar.
Tek başıma. <laughs>
Kuvayi Milliye veriyor tek başına.
Arkadaşlar biz diğer bölümden mi devam etsek?
Evet. Biz bu bölümü maalesef IQ'suzluk nedeniyle geçemiyoruz.
Evet. Hemen diğer bölümden Bol Park'tan devam ediyoruz akışına.
<laughs> Ben bunu hatırlıyorum galiba.
Aa, aa,
Abi açı kapalı. Abi açı kapalı abi.
açı kapalı. Abi açıl biraz, açıl biraz.
Abi açı kapalı.
Aradaki mesafe çok iyi.
Abi aç ya sarı ya sarı.
O hızlanıyor. Baba başa dönüyoruz bak, başa dönüyoruz. Hızlanıyor.
<laughs>
Oğlum yakın durma geri zekalı.
Baba herkes kendine baksın.
Ananı sikeyim, o neymiş?
Amına koyayım.
Oğlum yakın durma, yakın durma.
Sarı kim?
Baba daha ne kadar uzak durabilirim?
Sen duruyorsun. Sarı götümden bir ayrılır mısın ya? Kendime odaklanamıyorum.
Ya sarı.
Ananı.
Sarı.
Sarı.
Ananı.
<laughs> Sarı provoke ediyor amına koyayım şu an.
Ananı. Hadi.
Ah, baba tak diye basın ikinciden sonra. Ananı sikeyim.
Sarı. Sarı sarı sarı.
Sarı sarı.
Ya sarı.
Lan sarı zıpla bari ya. Bari zıpla ya. Bir çaba görelim. Zıplamıyordu. Olduğu yerde kalıyor ya. Çok iyi bak tak zıpla. Hop.
Oh be. Aha, hala top atıyor, bir an yandım sandım.
Orospu çocuğu atma.
Yalnız 35 IQ ile bu kadar ilerlememiz arkadaşlar.
Bence harika.
Şuna özel bir abone like bekliyoruz. Pico Park çünkü devam ediyor sizin için.
Ah, güzel geçtik burayı da daha zorlanıyor herhalde burası. Hep aynı oyun zor.
Ne yani?
Ananı avradını, bu ne?
Bu ne lan? Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Burada terazi var.
Burada bir terazi olayı var.
Aa, topu hareket ediyorsun. Baba, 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 bak, sola kayın. Sola kay. Baba sağ birisi gelsin.
Baba o taraf lazım. Baba geliyorum geliyorum.
Mavi sağa gel.
Sen gelme Hasan. Hasan fazla oldu. Heh.
Dur, Haso biraz bas. Haso biraz bas. Haso bas. Bak, mavi çekil. Mavi çekil oradan. Mavi çekil. Haso bassana.
Baba o oraya bas.
Oğlum amaç ne?
Haso ne yapıyor? Şu topu yere değdirmeden, yere değdirmeden Haso daha basma.
Baba yönlendirme bende. Mavi bas. Baba mavi bas.
Şimdi Haso sen basacaksın, ben ineceğim.
Mavi çekil. Mavi çekil. Haso bas. Mavi çekil. Abi ben dediğim zaman yapın onu.
<laughs> Haso çık.
Baba Haso çekil.
Haso çık.
Haso çekil. Haso çekil. Mavi bas.
Haso çekil. Geç.
Aa, mavi çekil Haso bas. Mavi çekil Haso bas. Tamam tamam tamam.
Haso, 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 Haso.
Hayır.
Baba o yardımcılar da lazım.
Haso.
Dur. Ben bir orada Tamam.
Evet, iki kişi lazım. Boşuna üç kişilik yapmamıştır bunu. Baba bas, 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 bas.
Tamam bas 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 bas. Ama mavi çok basıyorsun. Çekil kendini de ayarla.
Tamam baba.
İlla ki yönlendireceğiz.
Tamam baba.
Kendini de ayarla. Bir yerden sonra çekil sen orada. Bak çekil artık.
Emir gel.
Hadi, hadi.
Tamam.
Baba ben basacağım, bana yardımcı gelmesi lazım.
Çekil çekil. Bas bas bas. Mavi bas mavi bas. Ne koyayım koşamadım.
Ananı sikeyim.
Baba Haso bas bas. Tamam bas bas bas. Haso bas Haso bas. Haso. Oğlum
Baba
Amına koyayım nereye
çekil
sen geç geliyor.
bak?
mavi erken. Emir erken çekilmiyorsun babacığım. Çok sağ ol.
Biraz daha erken çekilelim.
Abi ortacı kim? Bir tane ortacı belirlememiz lazım.
Tamam ben ortacıyım.
Ha, Ebubekir işte. Ortacı.
Tamam, ortacıyım. Bas abi. Bas Haso. Tamam, Emir bas. Emir bas.
Baba, baba basıyorum zaten.
Emir.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Hayır.
Lan çekil de ben de basayım.
Oh.
Heh. Tamam hızlandım şöyle.
Oh. Oh.
Çiz.
Oh be. Oh be.
İyi biraz benim liderliğim olmasa bunlar yarrağı yemiş yani.
Baba bu.
Alfa gibi.
Kapıyı kapat.
Alfa gibi takılıyorum ortada ya.
Kapıyı kapat kardeşim.
Kapı kapanmasın baba.
<laughs> Kapısız köyden mi geliyorsun sen kardeşim?
Hava esiyor. Evet kardeşim esmesi lazım.
Bu ne?
Yapma.
Kafa topu, kafa topu. Aa vur vur vur.
Kafa topu mu? Aa, ama yere değmesin, yere değmesin.
Aa yerler delinmesin. Yerlere delince toplar şey olacak.
Yerleri şey yapmayın. Ananı sikeyim arkadaş.
Haso ne yapıyorsun? Toplara baksana ya. Dzeko gibi bakıyor sadece toplara ya. Icardi gibi oldu.
Oğlum açı kapalı amına koyayım.
Abi Dzeko musun sen?
Baba bak iki top kaldı.
İki tane topumuz kaldı amına.
İki top kaldı. Amına koyayım toplar geri gidiyor. Neyse iki topla biz geçeriz baba. Problem yok. Baba geliyor.
Galiba bunda her yeri yok etmeyeceğiz zaten.
Hadi. Evet sadece yol açacağız.
Evet, bir yol açmamız lazım. Ananı sikeyim, top gidiyor, top gidiyor.
Ananı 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 ananı. Ananı. Oh son anda müdahale.
Oğlum
Son anda. Yalnız
İkinci top.
top gitti amına koyayım.
top gidiyor. Ne bakacağız? Lan topu şu adam akıllı vurun yolumuzu açalım. Lan dur bekle bekle o vuracak o vuracak.
Lan bir tane daha gidiyor.
Bak bak bak. Lan vurmadı.
Yarrak vuracak.
Lan sarı sarı sarı.
Ananı sikeyim.
Tek top kaldı. Baba bunu iyi değerlendirelim. <laughs> Baba gidiyor. Gidiyor göz göre göre gidiyor. Baba gidiyor.
Oğlum açıyı kapatın. Açıyı kapatın.
Baba açık kapalı.
Baba lan şuna bir vurun. Baba şuradan birbirimizin üstüne çıkıp gidelim mi? Ama öbürümüz kalacak.
Baba. Baba ben anahtarı aldım gidiyorum baba. <laughs>
Açıyı kapat.
Ananı ananı ananı. Aso. Direkt kafa.
Açıyı kapat. Açıyı. Oğlum açıyı kapatamadın.
No.
Yes.
Baba karşıya doğru vurun topları. Bak bak.
Bekle, hepsini vurmayın, hepsini vurmayın.
Abi direkt karşıya vur.
Hepsini vurmayın. Anan
<chuckles> Oğlum videonun
Amına koyayım. Baba birbirimizin üstüne çıkıp başlayın böyle direkt karşıya vursun.
başlığı da iyi ama ha. Videonun başlığı belli. Açı kapalı.
açık kapalı abi.
Öyle açık kapalı mı olur abi? Öyle bir şey mi olur ya? Ne kadar vicdansız ya. Baba karşıya vursunuz topları.
Baba bir şey diyeceğim. <laughs> Ben vuruyorum. Ananı sikeyim, çok kötü yere vurdum. Ananı sikeyim.
Baba karşıya karşıya sektirin.
Baba sektirin. Baba toplar gidiyor.
Oğlum açıyı kapatsana.
Baba gelin diğer tarafa geçin. Şuradan şuraya atın. Derken atlanma git.
Lan sarı lan ne güzel karşıya vurmuştum. Lan açılmış o. Açılmamış bir tane daha var.
Açılmadı. İki topumuz kaldı.
Şu topu iyi kullanalım.
İki topumuz kaldı.
Açıldı.
Lan top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor.
Bir tane toplu ilerleriz biz. Top gidiyor, top gidiyor. Geri gel, geri gel. Geri gel.
Oğlum anahtarı aldım ben, bir tane de yeter.
Lan.
Aa, oğlum daha açacağımız yerler var.
Ananı.
Aptal bir topla nereye açıyorsun? Dur abi bir izin verin. Ben direkt kafayı böyle vurayım böyle kafayı.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Aa çok iyi. Çok iyi. Baka soka.
Çok iyi. Çok iyi.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Gir gir gir. Girebiliyorsun.
Git amına koyayım.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Uf.
Kapıyı son anda açtı ha kim açtıysa.
Bir şey değil mi? Son saniyede açtık ve çok göte bala geçtik. Devam edelim biz ama.
Evet. Tamamen göte bala ha. Tamamen hiçbir şey yok.
Bunun şerefine abone olup like atmayı unutmasınlar derken o ne abi?
Aa, aa Icardi baba.
Aa bir şey yapacağız.
Ben size şey göndereceğim. Dur, bekle bekle ben çözdüm bunu. Aa boş.
Aa sektireceğiz abi. Sektir abi.
Top geldiği zaman zıplayacağım bak bak. Olayı izle. Dibimden ayrıl sarı dibimden ayrıl.
E zıpla.
Sarı geç iyice şeye geç. Bak gördün mü sarı.
Ha ben de sektireceğim kavanoza.
Geldiği yere benim.
Yaklaş biraz amcık.
Baba zıplattırsana sarı. Bak tam top gelmeden vuracağım.
Ha zıplayacaksın, öyle düz durmayacaksın.
Yalnız vuranın geçmesi lazım.
Evet yetişmez.
Nasıl geçecek oğlum?
Yetişmez. Hayatta yetişmez.
Bunu siktim, bir şeylere bas.
Yetişir yetişir.
Baba fizik kurallarına
Baba bak. Adam akıllı bir sarı bir sektiremiyor ki bir sarı.
sekti. Ben geçeyim abi bir de oraya.
Baba ne oluyor? Bunu biz nasıl yapacağız böyle ya? Ben koşayım hadi.
Hadi iyi hadi.
Baba kendi topuna kendi mi koşuyor? Anlamadım ya.
Olabilir ha, kendi topuna kendin koşarak da götürebilirsin. Ben bir deneyelim mi? Dene bir, biz çekilelim kapının oraya, sen
Ya bu
Dene dene.
dene.
Aa, kümelen kümelen kümelen.
oğlum kafanın üstünde kalıyor top.
Bak, bak, bak. Kümelen. Zıplattırma. Lan sarı bir yüzsene, bize doğru dönüyorsun. Sarı sen öbür tarafa bak. Sarı sen öbür tarafa bak. Kümelen abi kümelen.
Buraya dizilin yürüyeceğiz. Buraya dizilin yürüyeceğiz abi.
Evet. Ama sarı sen öbür tarafa bak bak tamam mı?
Tren yapacağız.
Bak bak bak. Aa top biraz sekmesi lazım ama öyle kalmıyor.
Şöyle yaparım. Hop ananı. Hop. Lan bu çıkın önümden, götüreceğim topu. Hop. Hop.
Vur baba.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Ha sektire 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 sektire.
Sektire sektire götüreceğiz abi bu topu. Başka yolu yok. Ananı.
Vur bir kere. Paso vur.
Hadi.
Ananı ya.
Baba orada bir kal baba. Emir vur.
Ananı sikeyim.
Aman. Emir vur. Vurun abi işte vursanız. Bir yol bulmamız lazım. Bir yolu bulalım. Emir vur.
Vur.
Hadi hadi hadi.
Vur.
Ananı başına. Lan vurun vurun.
Ananı bak. Ananı bak.
Üç.
<laughs>
Baba koş. Koş. Ama koşamıyor lan kendi.
Baba bence ortadaki koşarsa yetişir. Amına koy. Amına koy.
Hadi be.
Hop hop hop.
Aa!
Baba olacak gibi. Sarı olduğu yerde kalıyor ama piyon gibi.
Ananı sikeyim baba. Bak ben sana doğru koşuyorum attıktan sonra.
Sarı sen de topa vurduktan sonra koş ileri doğru.
Attıktan sonra sana
Bak bak
Sarı topa vurur vurmaz
doğru koşacağım.
bak bak.
koşmaya başla.
Beyler beyler beyler, top kafanıza inmeden zıplayın.
Tamam zaten öyle yapıyorsun.
Koş ananı sikeyim. Koş.
Amına koyayım ya.
Hadi.
Lan! Lan Asul dur.
<laughs>
Lan bir topa vur, bir topa vur dur.
Koş. Ananı sikeyim.
Baba nasıl olacak bu iş ya? Haritada bir hata olmasın ama. Bu 3 kişilik değil 5 kişilik maçlar haritayı.
Ne bileyim koş. Ananı sikeyim.
Baba bunu bir de 2-3 kere yapacağız yani. Bir kere de yapmayacağız ki.
Hadi lan, hadi lan ananı sikeyim. Lan bir lirası. Sen niye koşmuyorsun nasıl?
Aso piyon amına koyayım.
Hasan orada zıplıyor amına koyayım. Aa sektire sektire.
Hop hop hop.
Aa, aa, aa.
Hasan orada izliyor.
Oğlum ben koşsam Real Madrid'de oynardım amca.
Aso şey Kopenhag maçındaki Mertens gibi baba izliyor.
Haso Dzeko amına koyayım. İzliyor anca. Ah ne güzel dünya.
Hop hop hop.
Hadi hop hop ananı sikeyim.
<laughs> Biz amele futbolcuyuz baba.
Hadi.
Hadi hadi.
Defansif orta saha.
Hadi.
<laughs> Baba hadi diyor sadece, bir araba gidiyor ya.
Baba biz Torreira ile Fred'iz, bu Dzeko amına koyayım.
Ya. Hadi hadi.
Oğlum motoru bağırtma. Motoru bağırtma.
Hadi lan. Hadi.
Oğlum ikiye al. İkiye al.
Motor bağırma motor.
Hadi.
Sektire sektire götürürüz biz bu topu her türlü.
Aa. Baba gitmiyor.
Ama sektirmek önemli. Kümelen abi.
Bak siz çekilin.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Baba ileri doğru.
Siz çekilin, ben ikinci topa da çıkacağım.
Hadi hadi baba Dzeko'sun sen hadi.
Hadi baba. İkinci toptan sonra bize ikinci topluk avantajı sağla. Gerisi bizde. Hadi Emir.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Hadi Emir al. Tamam baba böyle.
Buraya düşüyor tam. Tam buraya düşüyor. Ananı.
Baba Emir al.
<laughs>
Aslında biraz sağla kendini böyle. Mesela ha bir amına. Emir sen biraz sola doğru koy. Oraya düşmeyecek. Ben sana söyleyeyim. Baba Emir.
Hadi sen de. Sen de.
Ananı sikeyim.
Herkesin iki kere sektirmesi gerekiyor herhalde. Öyle bir şey var ya.
Galiba çünkü mesafe çok uzun.
Oğlum çekilsene.
Evet mesafe niye var?
Baba sen gel, ben kaçarım oradan. Şutu at bende kalanı.
Vay anasını be. Ne takıldık be.
Ne koyayım Yiğit.
Arkadaşlar biz bir dahaki oyunu.
Çekil. Hadi.
Baba Emir ikinciyi sektirdi. Nereye gidiyor? Baksana.
<laughs> Çekildi de amına koyayım, gaza geldi. Evet.
Hadi hadi hadi.
Baba kümelenince oyun bug'a giriyor. Top havada kalıyormuş gibi oluyor bak böyle.
Baba Emir git.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Emir vur.
Ananı
Hadi oğlum.
Emir vur.
sikeyim ya.
Ananı sikeyim Emir. Orospu çocuğu seni.
Ananı sikeyim, 3 kere sektirdim o topu.
Baba 3 kişiyiz yine sektiremiyoruz. Bir durun ama açıl, açıl abi. Git.
Hadi.
Gel önden git.
Hadi.
Sektir.
Hadi.
Aa.
Ananı sikeyim. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Az önce biz yandıkça...
Emir.
Baba bir şey anlatıyorum size.
Dursana. Anlatma. <laughs>
<laughs> Amına koyayım o zaman, yürü yürü.
Allah da icraat yap amına koyayım hadi.
Baba şöyle bir sıkıntı var. Biz bu haritada yanlışlık olma potansiyeli çok yüksek. Çünkü bir kere bile atamayınca kavanozun kırılmışlığı sıfırlanacak galiba.
Evet.
Üst üste atmamız lazım bir de.
Evet.
Anasını mı o zaman bu impossible amına koyayım.
<laughs>
Ama bir retry yaptım. 2 dakika. Yine aynı mesafe.
Yap bakayım bir.
Retry işte.
Yine aynı. Bir dakika, bir herkes kafasında sektirerek gitmeye çalışsın amına koyayım. Bir gel.
Olmuyor, olmuyor.
Haso gel benim yanımda dur. Ebubekir bir kimseye takılmadan kafasında sektirmeye çalışsın amına koyayım. Zıpla havaya
Amına
Olmuyor babacığım.
seksin.
Olmuyor.
koydum adam.
İmkansız. Topa yetişemiyorum babacığım.
Ben deneyeyim abi.
İmkansız.
Ne baba?
Baba götürüyordum, önüme çıkmayın baba.
Baba bak.
Baba vurduk işte amına koyayım.
Baba ne yapıyorsun? Aa peki. Baba ne oldu?
Vurduk işte amına koyayım. Baba yarısını getirdim bir de gitmiyor diyor amına koyayım.
Keko! Keko!
Siktir ulan yarısını getirmişmiş. Ben aldım seni.
Video kaydı var amına koyayım.
Yarısını. Babacım sen
Bak ben yaptım bir şeyi amcıklar.
bir dinleyin baba bak yoksa girmem ben. Sen son topa vurduğunda senin önüne geliyordu.
Baba bir dinleyin.
Ben orada topu aldım.
Tamam işte buraya kadar getirdim amına koyayım.
Almasaydım götüremezdim. Tamam mı? Tek başına yok.
Bir de ikinci topa yetişemiyorum diyor ya.
Ben aldım lan zaten, ne anlatıyorsun?
Bak yetişiliyormuş ikinci topa.
Aso.
Alsa da yetişti.
Oğlum bir topa vuruyorsun, ikinciye vuruyorsun, üçüncü yok işte.
Üçüncüye de vuruyorsun. Dördüncü yok. Vurdum ya lan.
Üçüncüye vuramıyorum.
Kaydı var amcık.
Yar şimdi ben var ya.
Amcık kaydı var amcık. Bitirdik. Biz ne yapalım şimdi?
Evet.
Bura bölüm sonu mu olsun, devam mı edelim?
O park bitti. Şöyle 35 IQ Pico Park'ımızda bir yaptık böyle bir kendimize geldik. Beyinler açıldı, zihinler açıldı. Bugün 3 kişiydik. Bugüne özel bir abone like bekliyoruz. Patlama bekliyoruz. Çünkü Pico Park geri döndü ve finali devam ettireceğiz.
Tabii ki de. Ve
Bu finalin birinci kısmı gibi düşünün. Abone olup like atmayı unutmayın.
alttaki 3 oyunu finalde oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmasınlar ve çav çav Piko.
Aynen.